Mağaza girişlerimizden satışa sunulmuştur.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Siz keyifli alışverişler.
Herkese merhabalar. Çekmesem mi acaba vlog? Herkese merhabalar arkadaşlar. Vloguma hoş geldiniz. Anne biraz daha yukarıdan tutar. <laughs> Arkadaşlar gene grip oldum. Allah yani gene grip oldum ve sesim şu anda normal bu, bu şekilde çıkıyor. Ee, bu vlog yayınlayıp yayınlamamak arasında çok kararsızım. Sesime bakar mısınız? Size bir şarkı <laughs> söylemek istiyorum. Gerçekten e, bu grip bambaşka bir grip. Tamamen sesime vurdu. Öyle bir öyle bir şey yok yani arkadaşlar. Hadi gel anne yürüyelim. Dolaşalım gel. Bu arada hasta olduğum için de hiç böyle canım makyaj yapmak falan istemedi. Hatta böyle gayet hasta duruyorum. Böyle hastalıklı bir suratım var şu an, farkındayım ama yine de sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü ben yani her anımı sizlerle paylaşıyorum biliyorsunuz. Hasta da olsam söylüyorum, internetim olmasa da söylüyorum, depresyonda olduğumu bile söylüyorum. Şu anda da çok hastayım <laughs> maalesef ki. Geçmiş olsun dileklerinizi gelecek biliyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Anne ne alacaktık biz? Kosla Oxy, Oxy, Oxy Action alacaktık. Kosla Oxy Action alacaktık biz. Nereden alacağız? Aa, ıslak mendil iki liraymış. Alalım bir tane. Ucuzmuş. <laughs> İstesem olmaz yalnız, yemin ederim. İstesem olmaz. Allah belanı vermesin. <laughs> Kestik burada. Venişkos'la Venişkos Veniş Kosla Oxy Action arkadaşlar. Bu halı yıkamak için kullanıyorum. Bundan alıyorum. Aldım bunu. Eşofmanlar güzelmiş ama. Güzel değil mi anne sence? Sesim neden böyle? Gel. Anne biraz yukarıdan tutar mısın? Sesim neden böyle arkadaşlar? Gerçekten çok kötü. Bak böyle biraz yakından konuşayım. Allah vurmuş yani. Allah düşmanıma verme, vermesin. Bunlar da güzelmiş.
Anne baksana fiyatı da çok uygun. Bu arada biz neredeyiz arkadaşlar? Sizlere de söyleyelim. Migros'ta mıyız? Migros'tayız arkadaşlar ve bunlar sekiz lira şu anda, inanamıyorum. Gratislerde bile bunlar var otuz beş kırk lira. Anne alsam mı? Bu fiyata hiçbir yerde bulamam. Alsam mı? Bunları alalım, alalım bir ara dönüşte. Burada da bebiş şapkaları var. Çok tatlı bebiş şapkası. Benim şapkam da tatlı. Anne ben buradayım. <laughs> Annesini kurban olurum. Arkadaşlar bu arada annem, annem üç aydan beri görmüyordum. Çünkü anneannemin yanına gitmişti memlekete, Ordu'ya. Aa pot kırdım. Aa soru cevapta söyleyecektim nerede olduğumu söylemiş olayım. Orduluyuz arkadaşlar. Orduluyum. Orduluyuz ne? Biz hepimiz Orduluyuz. Buralar hep Ordulu. Arkadaşlar üç aydan beri annem oradaydı. Ee, üç aydan beri görmüyordum ve çok özlemişim. Bugün geldi gerçekten. Bir saniye öpeceğim. O yüzden birazcık daha yukarıdan tutabilir misin anneciğim? O yüzden annem geldiği için çok mutluyum. Bu sesimle vlog çekiyorum. Keselim burada o zaman. Bu neymiş lan? Bu neymiş? Adama yakalandık. <laughs> Bu tarafa gidelim. Evet arkadaşlar, ben vlogumun sonuna geliyorum. En sevdiğim bölümde vlogumun sonuna geliyorum. <laughs> Temizlik bölümü görmüş olduğunuz gibi. Bunları falan çok seviyorum. Neyse arkadaşlar, vlogumun sonuna geliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen dua edin sesim düzelsin ve böyle bildiğiniz karışımlar falan varsa onları yazın yorumlara. Hani mesela limonla su karıştırmak iyi geliyormuş sesi öksürüğe falan. Bunu öğrendim. Yeni böyle şeyler biliyorsanız bana yazın, onları uygulayacağım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnternet hala bağlanmadı. Hala bağlanmadı maalesef ki ama bir iki gün içinde bağlanacak diye umut ediyorum arkadaşlar. Ben nefesimde kaldım. <laughs> Hasta olunca çok yorgun hissediyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.